Merhaba Canay, günaydın, hoş geldin.
Merhaba Ece, selam herkese, hoş bulduk.
Canaycığım, bizimle beraber olduğun için teşekkür ediyorum. 2 saat fark var biliyorum. Bizde 10.45 ama sende 8.45. Sabah sabah o enerjinle aslında hem düşünmeyi hem dinlemeyi hem tasarımı bize aktaracağın için tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki aramıza geldin. Çok basit olarak, yani çok yalın bir şekilde öncelikle biraz senden bahsetmek istiyorum. 1-2 dakika zamanımızı alıp ondan sonra direkt herkesin merak ettiği bu Sokratik düşünmeye hemencecik atlamak istiyorum. Canay Atalay aslında benim çok çok önceden tanıdığım bir arkadaşım ama şans eseri tanıştığım ve sürekli kendini değiştirmeyi, sürekli olduğu iyi halden daha iyi hale gidebilmek için araştırmayı, tasarlamayı, deneyimlemeyi seven bir lider, bir kadın lider diye tanıtmak istiyorum. Detayını zaten herkes LinkedIn'de farklı yerlerde buluyor ama son yıllarda özellikle hem çocuklar için daha iyi bir dünya, hem kadınlar için daha iyi bir dünya olarak çalıştığı projeleri var. Hem Children First aktiviteleri, aksiyonlarıyla aslında ben onu çok bambaşka bir yerde konuşuruz inşallah yine tekrar seninle. Hem Heroines Co'nun kurucusu olarak bilinçli iş modeli tasarımı, küresel, kültürel inovasyon stratejisti görevleri farklı farklı dünyanın çeşitli yerlerinde çalışan bir kadın lider. Ve bizim dediğim gibi tanışmamız çok çok eskisine geliyor. Koçluk yolculuğumuzun bir parçası olarak ama Canay bugün bizlerle benim de onun sayesinde tanıştığım Sokratik düşünme, Sokratik tasarımdan bahsedecek ve buradan Sokratik İK'ya bağlamak istiyoruz. İlk sorumla hemen başlıyorum Canaycığım sana. Öncelikle Sokratik düşünme ne demek? Bize bunu birazcık anlatır mısın?
Çok teşekkürler Ece. Ne güzel bir tanıştırma oldu. Çok mutluyum ben de burada olduğum için. Sokratik düşünme, düşünce bağımlılıklarımızdan sıyrılarak, özgürleşerek yeni düşünceye geçme süreci. Sokratik düşüncede düşünce bağımlılıklarımızın ve varsayımlarımızın farkına varıyoruz. İnsan düşünce sistemini bir platform olarak düşünürsek, içindeki kodların, hangi virüslerin yıkıcı varsayımlara yol açtığını ve bu yıkıcı varsayımların günlük hayatımıza, iş hayatımıza, ilişkilerimize, sistem tasarımlarımıza nasıl yansıdığını Sokratik düşünce yöntemiyle buluyoruz.
Biz insanlar olarak düşüncelerimizin çoğunu tekrar ediyoruz. Aslında yeni düşünmüyoruz çoğu zaman. Bunlar düşünce bağımlılıklarının bir sonuç olarak görebiliriz. Hayatta kalmak için hızlı düşünmek zorundaydık. Karşımıza tehlikeli bir aslan çıktığında atalarımız ya ben buna bir merhaba mı diyeyim, acaba arkadaş olur muyuz diye düşünmeden kaçıp donmak ya da savaşmak haline geçmek zorundalardı. Ve bu yüzyıllar boyunca vücudumuzda yer etti. Yani biz aslında sadece beynimizle düşünmüyoruz, bütün vücudumuzla düşünüyoruz, bütün sinir sistemimizle. Ve bu bağımlılıklar artık bizim işimize yaramıyor. Çünkü bugün biz eğer eskisi gibi hızlı düşünüp eski reflekslerimizle hareket edersek, bak işte dünyaya ne yaptık? İş modellerimiz çöküyor, sistemler çöküyor, eğitim sistemi çöküyor. Yenilenmek için yeni tasarım yapmak lazım. Yeni tasarım yapmak için düşüncelerimizi yenilemek lazım. Ve biz Sokratik düşünceyi çok basit, pratik yöntemlerle günlük hayatımıza, iş hayatımıza geçirebiliyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi benim çok sevdiğim Sokratik diyalog yöntemi. Çok güzel buraya tam katılırken bu summit'in bir Sokratik diyalog, bir Sokratik düşünce platformuna dönüşmek üzere olduğundan bahsettiniz. Buna çok mutluyum. Çünkü biz Sokratik diyalog ve Sokratik düşünceyle konuşmaya, iletişim kurmaya başlarsak, ki iletişim dedim, iletişimin çoğu dinlemek ama gerçekten dinlemek, konuşmak değil. Dinlemek üzerine kurgularsak, başkasını dinlediğimiz an kendi düşüncemizi terk etmek zorunda kalıyoruz. Gerçek dinlemeden bahsediyorum. Yani şu anda ben ne söyleyeceğim o bitirince gibi bir kendi sıranı beklemekten bahsetmiyorum. Dinleme hali çok kıymetli ve bu dinleme halinde bütün vücudumuz yeniye açılıyor. Yeniye açıldığında eskiyi düşünmeyi ve kendini ölü bir versiyonu, ölü bir hikayeyi, çoğu zaman da illüzyonu tekrar etmeyi bırakıyor ve canlanma oluyor. Ve bu 1, 1,5, 2 saatlik Sokratik diyaloglarda ben her şeyin değiştiğine şahit oldum. Her şeyin. Mesela kendi hayatımda 4 sene boşanma sürecinde birbirimizi mahvederek geçtiğimiz bir boşanma sürecinden eski eşimle çocuklarımızın ortak velayeti için savaşıyorduk. Bir Sokratik diyalogda resmen barışa döndük ve biz Türkiye'de ortak velayetle boşanan ilk çift olduk. Yani kendi hikayemiz, kendi barışımız Sokratik diyalogla oldu ve şu anda Türkiye'de 4 milyonu aşkın insanı etkileyen bir yasa uygulamasına, değişimine vesile oldu bizim bu barış sürecimiz. O yüzden zaman kısa ama Gerçekten Sokratik diyaloğu bir yaşamanızı, herkesin deneyimlemesini çok isterim. En basit versiyonu da mesela karşınızdakini tekrar edecekmiş gibi dinleyin.
Evet.
Çocuğunuzu, iş arkadaşınızı ve tekrar edecekmiş gibi dinlediğinizde kendi düşüncenizi tekrar etmeyi bırakıyorsunuz. Ve vücut bazen karşı çıkıyor çünkü egoyu bırakmak istemiyor. Ama ancak egoları bırakıp kolektif bir dikkatle bir konuya odaklandığımızda 100 toplantıyı bırakıp bir toplantıyla yeni gelecekler tasarlayabilirsiniz. Savaş durumlarına çözüm bulabilirsiniz. Çok örneğini gördüm. Çok çok
<chuckles> Evet, çok <chuckles>
sizden tavsiye ediyorum. Ben yaşayan bir örneğim. <laughs>
çok hikâye var biliyorum, çok deneyimini biliyorum. Hatta biliyorum ki velayet davanız hani bayağı medyaya çıktı ve hakikaten Türkiye'deki yasa değişimine sebebiyet verdi. Çok başarılı bir örnek olarak da takip etmiştim. Ama aynı zamanda mesela bu 1000 toplantıyı bir toplantıya çevirebilmek çok çok bence önemli. Çünkü insanlar bugün zaman darlığından her ne kadar online'da bile olsak hani arka arkaya toplantılardan zihinsel sağlıklarını kaybettiklerini, fiziksel sağlıklarını kaybettiklerini söylüyorlar. O yüzden mesela toplantıları yalınlaştırmak, karar almayı daha hızlandırabilmek için bu diyalogları başlatmak gerekiyor. Ben bir soru daha hemen kısa zamanımızda sormak istiyorum ama Canay'a da her zaman ulaşabilirsiniz LinkedIn profilinden sorularınızla detaylı bir şekilde. Çünkü o seve seve bunu yaymak için de gönüllü zaten, beraber çalışmalar da yapmak istiyoruz. Şimdi ofislere geri dönme durumu var bu pandemi sonrasında. Hibrit çalışma, bazıları tamamen geri çağırıyorlar. Bu dönemde İK, hani insan kaynaklarından bahsedersek yeni çalışma düzeninin nasıl Sokratik Design ile tasarlayabilir? Birkaç tüyo verebilir misin bize?
İnsanların şu dönemden geçerken birkaç tane ihtiyaçları var. Bir sağlık, biraz önce bahsettiğim gibi tükenmişlik sendromu yaşıyoruz. Yeni adapte olmaya çalışıyoruz yeniye. İkincisi bu uzaklaşmayla, bu hastalıkla birbirimizden uzaklık hissediyoruz ve dahil olmak istiyoruz, görülmek istiyoruz, tekrar paylaşmak istiyoruz, birbirimize yakın olmak istiyoruz. Üçüncüsü de gördük ki eski model çalışmalar işe yaramıyor. Çok esnek ve sürekli inovasyonu yapılabilecek bir tasarım sürecine geçmek istiyoruz. Sokratik tasarım ve dahiliyetçi bir tasarım süreci. İnsanları gerçekten dinlemek için onlara aynı eşit şartlarda izin vermek gerekiyor. Fark etmez sen CEO musun, yeni gelmiş stajyer misin?
Hemen eşitleniyorsunuz ve bu eşit olma halinde müthiş bir enerji çıkıyor.
Hı hı.
Egolar düşüyor ve herkes en iyi bildiği şeyi kendi içinde, yüzeyde değil derinde olan soruyu, sorguyu ortaya koyuyor. Yani bilinçaltındaki sıkıntılar, dertler, ilhamlar hepsi bilinç düzeyine çıkıyor. Böyle olunca çok hızlı bir şekilde bir arada tasarım yapmaya olanak sağlıyor Sokratik diyalog. İnsanlar arasındaki normalde dile düşmeyen ve birbirimizden sakladığımız egosal sürtüşmeler ya da korkular, aman ben işimden olacak mıyım?
Hı hı.
Eğer çocuğuma bakacağım, şimdi gelemem dersem patronum ne düşünür? Bunlar aslında çok insani konular ve biz bunları masaya korkusuzca getirebilirsek sadece o insan için, sadece o ilişki için değil, şirketin sürdürülebilirliği, yeni yetenekleri şirkette tutabilmesi için de çok büyük bir enerji, ilham ve yaratıcılık ortaya koyabiliyoruz. Sokratik diyalog işin bir boyutu ama değerler üzerine tasarım yapıyoruz biz Sokratik tasarım sürecinde. Mesela bir şirketin değeri sağlık, esenlik hali ise ya da dürüstlükse, transparanlıksa bu ne demek? Adım adım herkesin ya da istenilen insanların dahil olduğu şekilde geleceğe doğru bugünden bir yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü sadece sonuç odaklı olmak devri bitti. Kimse bilmiyor 10 sene sonra ne olacağını.
Hı hı.
Biz esnek, birlikte olan bir çekirdek olursak o zaman geleceğe zaten dayanıklıyız çünkü öğrenen bir yapıya geçiyoruz. Korku değil, merak. Ben dahil değilim, beni dışlıyorlar değil, ben dahilim, hatta şirketimin de dönüşmesinde öncüyüm hissi. Kim olursanız olun müthiş bir enerji ve yaratıcılık ortaya çıkarıyor. Yani aslında işimize yaramayan her şeyi düşürme şansı bizi ve gücü bizde var insanlık olarak. Bunu kullanmak istiyor muyuz? İstiyorsak bunun birçok metodu var. <chuckles> Ve çok eğlenceli.
Harika. <chuckles> Harika.
<laughs>
Bu kadar kısa zaman içerisinde bize bunların hepsini toplayıp hani hissettirdiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir özet yapıp hemen sahneyi diğer konuşmacılara bırakacağım. Ama çok güçlü sözler söyledin bize. Bu güçlü sözlerin, kelimelerin arkasında cesaret vardı, eşitlenme vardı, farklılıklara değer vermek var, egoları sıfırlamak var ve aslında güçlü ve esnek bir çekirdek olarak geleceğe beraber gitmek var ve eğer niyetimiz varsa biz bu güce sahibiz dedin. Çok teşekkür ediyorum Canay bu sabah benimle olduğun için. Çok uzun konuşmak isterim.
Ben çok teşekkür ederim.
Başka seanslarda detaylı konuşuruz diye ümit ediyorum.
Diyalog yapalım. Sokratik diyalog yapalım.
Evet, diyalog yapalım.
Çok teşekkürler.
Keyifli günler. Çok mersi.
Keyifli bir gün olsun.
Hoşça